Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emirhan ve bugün C S G O oynuyoruz. Gör-, görmüş olduğunuz gibi yani.
Emirhan başına intro ekleyeceksin değil mi?
Evet.
İyi tamam.
Senin amacın ne oğlum? Sana demiyorum. Aynı takımdayız. Gerizekalı ya. Öl lan! Asist yaptım. Öleyim de bir silah alayım. Aldık. O mermi var. Facecam niye yok bu arada, hiçbir fikrim yok. Aynen, facecam yok. Doğru. Gel hele, gel gel. Gel lan. Çık lan ortaya. Aldım. Glock'la oynuyorum lan nedense. Şöyle Galil'e alalım. Hayvan gibi seken bir silah bu. Korktum lan. Bu arada Galil skinim çok güzel lan. Ben bunu çok seviyorum. Vurdu ağzıma. A K alalım şöyle. Bu arada kaç ping alıyoruz? yetmiş dokuz tane.
Kanka çok ping var. <laughs>
Ee, şöyle hemen gidelim. Bu arada noob diyeni kanaldan banlıyorum. Noob değilim lan aslında o kadar. O kadar değilim yani.
Gelişti gelişti.
Alıştım yani daha. Bu arada Crosshair'ımı çok seviyorum. O benim canım.
Oh.
Ya öl öl. Bunu siz istediniz. P doksanlı coşturmacalar.
Bir bakıyoruz headshot'lıyor. <laughs>
Ne kadar komik ya.
Komik değil o zaman. Lan. Oha laga.
Sakin bir bölüm. Çok güzel bir oynayış var. İğrenç oyun. İğrenç. Adam çıksın. Adam adam. Çık çık. Arkalandım. <gasps> Oha. Ya belki bir şey gösterdi. O da Skyblock oynuyor lan. Kendi kendine.
Canım sıkılıyor. Ben burada sigara bile koyuyorum.
Ölün. Ah, geberdi.
Depresyondayım. Unutuldum. H S yedim. Ölü! Ha, öldü. Çok ölü öl diyorum. Hu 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 hu. A T C Türk. Türk kardeşlerimiz. Nereden ateş ediyorsun sen? Görün. Oyun kasıyor hafif. Hafif oyun. Gerizekalı, aynı takımdayız. Şizofren. Bazı oyuncular var çok şizofren. Kendi takım arkadaşınız.
Kanka rekabetçi atacak mısın sen bir ara?
Atarım kanka.
Sen rekabet iste. Ben girerim C S G O rekabetçi.
Hı hı. Uuu. Kase. Alkış sana. Aman kodumun. Çekmiyorum lan video. Ve şimdi ben seninkini çaldım. altmış dört vurmuşum. Aldım şunu. <gasps>
Ne oluyor? <laughs>
Hmm. Ya yine çal. Ya kilimi çaldı. Kilimi çaldı. Kilimi çaldı. Cidden çaldı.
Hırkız. Komşular.
Anana kodumun kavatı.
Bu arada Skywars'ı da izlemeyi unutmayın.
Good kavatıyoruz.
Lan. Bak.
Aldım. beş can. Ye. <gasps> Of, bunu da aldım. Çılgın Emirhan ortalığı coşturuyor.
Dead Hammer.
Hadi bunu da alayım. Gel sen de gel. Gel hele gel gel. Seni de al.
Ne?
altmış vurmuşum lan. Of. Pro Spray E U.
Nokta M C S bir nokta.
Ya ama ben onun doksan kafasına vurdum ben onun ya. Aa!
Kanka kaç el gireceğim?
Bum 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 bum. Oha, bunu da aldım. <laughs> Ha?
Kanka. Kaç el gireceksin?
Neye?
Ölüm maçı.
Ölüm maçındayım oğlum şu an.
Ka- kaç el olacak yani video?
Ha. Ee, bir el yeter. on iki on iki gidiyorum lan.
Kaç dakika sürer kanka ortalama?
on.
Ha iyi.
Yani bir ölüm maçı on dakika zaten.
O da var. <laughs> Niye soruyorsan rekabet.
Bu
Rekabetçi çekeyim mi lan bir çılgınlık yapıp?
upload girer.
Yani çok pis girer. Ama sen varsın.
Ha. otuz dakikalık şey de flash bellekten bana gelecek zaten. Çok güzel boş yerler var flash'ta.
Yani boş. Bizde flash var ya. Tek sende mi flash var? Ben ne diyorsun?
Yo, benim atacağımı kim söylüyor?
Tamam atma. Israr eden yok. Adam var, adam var. seksen beş vurmuşum.
Kanka A K.
Ak ak. P doksan daha iyidir ya. P doksan candır. Ya sen öl. Bota öldüm. Ama buna ayarlı botlar zor ya. Zor botlar ya. Yoksa ölmem oğlum. Bota niye öleyim ben? Al intikam. <laughs> Beni öldüren bottan intikam aldım. <laughs> Botla kavga etti. Öl! Bana ha. Ya vuracağım ha. Çı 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 çı. Öl öl öl. Öleceksin mi? Adam bana nasıl dört yüz kırk sekiz vurdu lan ha? <laughs>
dört yüz kırk sekiz dört kere üst üste oluyor.
Yok lan. Şey e, A W P kafadan dört yüz bayağı vuruyor.
He.
Gö <laughs>
Hmm.
Niye ölmüyorsun? Niye? Niye ölmüyorsun ya?
Bilmem.
Shut up yet. Ya sen de bir adamı öldüremiyorsun. Çık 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 çık. İşi prolara bırak. Adam öyle öldürülmez, böyle öldürülür. Ah.
Benim F N S macerası gibi.
Hı.
Öyle yakılmaz, böyle yakılır deyip yakıyordum.
Diggle diggle diggle. Diggle diggle diggle. Hayvan gibi sekiyor. Lan! Yandan aldı. Sonra geri verdi. Ee, bu videoda size Şirinlerin hikayesini anlatacağım.
Anlatayım mı?
Belki ben de niye anlatıyor?
Anlatayım beyler, hadi anlatayım.
Anlat anlat.
Bir gün Gargamel adlı şerefsiz
Ve arkadaşlar devam ediyoruz.
O da baskını.
Maalesef oda baskını yedik ve o anda oyun bitti. Neyse biz desteklemek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve üçüncü olmuşum. Aa, ikinci. <laughs> Neyse arkadaşlar.
E, bu arada Şunların hikayesini sonraki videoda anlatırım.
Allah. Aynen aynen. <laughs> Arkadaşlar videoyu, <laughs> videoyu beğenmeyi unutmayın.
<laughs> Uğraştığımız şeye bak.
Görüşmek üzere.